Modern Crochet sayfamdan herkese merhaba. Bugün de sizlere yine setimizin devamı olan uzun lifimizin yapılışını anlatacağım. Bugün hangi setimiz diye düşünmeyin. Hemen şöyle sizlere göstereyim. Şöyle bir kare lifini yapmıştık. Daha öncesinde bunun yıldız lifini yapmıştık. Ve bu şekilde kese lifini yaptık. Bugün de uzun lifini sizlerle paylaşacağım. Hemen şöyle kenara alıyorum. Böyle bir punch ipi kullanıyorum simli. Sizler tabii dediğim gibi lif iplerinden de aralara katabilirsiniz, koyabilirsiniz. Şöyle lif ipimiz var ve tığımı da bu şekilde göstereyim. Ve hazırlığımızı yapıp hemen başlayalım demeden önce kısacık hemen bir saniyenizi ayırıp eğer abone değilseniz bunun ve bunun gibi videolarımın devamının gelmesi için abone olup yorum ve beğeniler yaparak destek olursanız da çok çok mutlu olurum. Hemen hazırlığımızı yapıp başlayalım. Evet, öncelikle ipimi aldım. Düğümümü atarak başlıyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. İlmeğimi genişlettim. İlk başta yapmış olduğum zincir kanatına 3 dolgudan oluşan bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Tepe kısmına yine bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, ilmeğimi genişletiyorum. Tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Bu sıramızı bu şekilde fıstıklar yaparak zeminimizi hazırlıyoruz. Şu an ben dördüncü fıstığımı yapıyorum. Toplamda 12 tane bu şekilde fıstık yapacağız. Yapalım ve gelelim. Evet hanımlar, fıstığımı bu şekilde hazırladım. 12 tane yapacaktık normalde. 13 tane yaptım. 13. kenara geleceği için 13 tane zincir fıstık yapalım bu şekilde. Şimdi 13 taneyi yaptım. 14.'yü ise yine tepe kısmına yapıyorum. Kapatmadan bakın buraya değil bir sonraki fıstık arasına bir fıstık yapıyorum. Yine kapatmıyorum. Bir sonraki fıstık arasına yine bir fıstık yaptım ve üçünü birlikte topluyorum. Bir tane zincir. Tekrar ilmeğimi genişlettim. Tepe kısmına yine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan dibine bir fıstık yapıyorum. Yine kapatmıyorum. Bir sonraki fıstık arasına da bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte topluyorum. 3 tane fıstık toplaya toplaya bu şekilde devam edeceğim.
Kapatmadan bakın dibine ve karşıya. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir, ilmeğimi genişletiyorum. Tekrar tepeye bir fıstık, kapatmıyorum. Dibine bir fıstık, yine kapatmıyorum. Bir sonraki fıstık arasına bir fıstık yapıyorum ve üçünü birlikte topluyorum. Bakın bu şekilde 4 tane fıstığımız oldu. Evet, burada ben tutma yerini de yapmak istiyorum. İlmeğimi genişletiyorum. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, ilmeğimi genişletiyorum. Tekrar tepeye bir fıstık daha yapıyorum ve kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar tepeye dördüncü fıstığımı yapıyorum. Bakın buradan 1, 2, 3, dördüncü fıstığımıza geliyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. İkisini birlikte topladım. Bakın bu şekilde tutma yerimizi hazırlamış olduk. Bir tane zincir çekiyorum. Devam ediyorum. Tepe kısmına bir tane fıstık yaptım. Kapatmadan dibine bir fıstık yapıyorum. Yine kapatmıyorum. Bir sonraki fıstık arasına da bir fıstık yaptım. Üçünü birlikte topladım. Tekrar tepeye bir fıstık, kapatmadan dibine bir fıstık. Yine kapatmıyorum. Bir sonraki fıstık arasına bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte topluyorum. Devam ediyorum. Dibine ve karşıya. Tekrar tepeye, dibine ve bakın fıstığımızın son bölümüne geldik. Buraya da bir fıstık yapıyorum.
Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir çektim, modelimi döndürdüm. Şimdi tekrardan ilmeğimi genişletiyorum. Buraya da düz bir şekilde yine beyaz olarak bir sıra daha gideceğim. Daha sonra rengimizi katacağız. Bakın bir tane fıstık yaptım, kapattım. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan dibine bir fıstık ve karşıya bir fıstık yaptım. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. İlmeğimi genişlettim. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte topladım. Bir zincir. Bu şekilde üçlü fıstıklar toplayarak sonuna kadar getirelim. Evet hanımlar, bakın sonuna kadar bu şekilde geldim. Sonuncu ise bakın son fıstığıma üçlüyü topladım. Bu şekilde topluyorum. Köşemi oluşturmuş oluyorum. Bir tane zincir çektim ve modelimi döndürdüm. Şimdi tekrardan burada renk katacağız artık ama en baştaki bir tane bakın fıstığımı yapıyorum. Tekrar tepe kısmına bir fıstık yapıyorum. Burada bir tane fıstığımız sadece beyaz olacak. Kenar şeritimiz olduğu için bakın dibine de yaptım ve karşıya da bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte topluyorum. Bu şekilde bir tane fıstığımı beyaz olarak yaptım. Şimdi rengimi katacağım artık. Hemen şöyle ipimi alıyorum. Bakın bu şekilde koydum. Bir tane zincirimi çektim, sabitledim. İlmeğimi genişletiyorum. Tepe kısmına bir tane fıstık yapıyorum. Şimdi benim ipim ince olduğu için ben bunu 5 dolgulu yapıyorum. Sizler eğer lif ipi kullanıyorsanız yine 3 dolgu yetecektir. Bir tane fıstığımı yaptım. Bakın sarı ipimi bıraktım. Tekrar beyaz ipimi aldım. Dibine beyazla ikinci fıstığımı yapıyorum. Kapatmıyorum. Bir sonraki fıstık arasına da yine beyazla fıstık yaptım. Üçünü birlikte topluyorum. Rengimiz, sarı rengimiz hep üst kısımda kalıyor. Bakın burada tekrar beyaz ipimi bırakıp sarı ipimi aldım. Bakın beyaz ipimden geçirdim. Sıkılaştırdım. İlmeğimi genişletip tepeye yine bir fıstık yapıyorum.
Sarı ipimi bırakıyorum. Beyaz ipimi alıyorum tekrardan. Bakın kapatmadan ikinci dibine yaptığım fıstığı beyazımla yapıyorum. Yine kapatmıyorum. Bakın sarı ipimi de arada gezdiriyorum. Bir sonraki fıstık arasına da yine beyazımla fıstık yaptım. Üçünü birlikte topluyorum. Bu şekilde. Hemen şöyle birazcık da çekiştirelim. Tekrar bakın beyaz ipimi bıraktım. Sarı ipimi alıyorum. En başta yukarıyı yaparken sarı iple yapıyorum bakın. İlk fıstığım her zaman renkli olan bölümüm oluyor. Bakın kapatmadan sarıyı bırakıp beyazı alıyorum. Sarı ipimi de arada götürüyorum bu şekilde. Bakın ikinci fıstığımı beyazla yapıyorum dibine. Üçüncü fıstığımı da karşı tarafa yine beyazla yapıyorum. Yine üçlü toplayarak gidiyoruz. Üçünü birlikte topladım. Bakın bu şekilde devam edecek. Sonda bir tane fıstık kalıncaya kadar bu şekilde devam edelim. Daha sonra tekrar gelelim. Evet bakın sonuna kadar bu şekilde geldim. Şimdi burada ise sarı ipimle yapmıyorum. Sonuncu her zaman bir tane fıstığımız beyaz olacak başta ve sonda. Hemen o fıstığımı da yapıyorum. Bakın tepeye bir fıstık yaptım. Yine sarı ipimi arada götürüyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Burada da köşemi tamamlamış oluyorum. Üçünü birlikte toplayarak. Bir tane zincir çektim. Bakın buradaki sarı ipimi yukarıya doğru alıyorum bu şekilde. Şimdi bir sonraki sırama gideceğim. İlmeğimi genişletiyorum. Bulunduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, ilmeğimi genişletiyorum. Tepeye bir fıstık. Kapatmadan bakın sarı ipimi de götürüyorum arada. Kapatmadan dibine de bir fıstık yapıyorum. Ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Dönüşümü bu şekilde tamamladım. Üçünü birlikte topluyorum. Burada zincir çekmiyoruz. Bakın bir tane fıstığımızı yaptık. Şimdi beyaz ipimi bıraktım. Renkli bölümüme geldim yeniden. Bakın ipimi beyaz ipimin içinden geçirdim. İlmeğimi genişlettim. Tepeye bir fıstık.
Kapatmadan renkli ipimi bıraktım. Beyaz ipimle devam ediyorum. Dibine bir fıstık. Yine kapatmıyorum. Bir sonraki fıstık arasından da bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte topluyorum. Tekrar beyaz ipimi bırakıyorum. Renkli ipimi beyazımın içinden geçirdim. İlmeğimi genişlettim. Tepeye bir fıstık. Beyaz ipimi alıyorum, hemen renkli ipimi bıraktım. Dibine bir fıstık. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte topluyorum. Lifimiz bu şekilde devam edecek. Ekstra hiçbir şeyimiz yok hanımlar. Şöyle tekrardan anlatmak istiyorum sizlere. Bakın, hep yukarıdaki bölümümüz renkli bölümümüz olacak. Bu yüzden ilk fıstığımızı renkli olarak kapatmadan dibine ve karşıya yaptığımız fıstıklar ise beyaz olacak. En başta yaptığımız her zaman renkli fıstığımız olacak. Başlarda ise biraz önce de yaptığımız gibi sadece beyaz fıstık. Burada da bir tane beyaz fıstığımız var. Orta bölümlerimizi de aynı şekilde devam edip gideceğiz. Nereye kadar devam edeceğiz? Şu an için ben de bilmiyorum. Ebatlarını ördükçe kendimi göreceğim. O yüzden birazcık ben öreyim. Size tam ebatını, ne kadar kaç sıra gittiğimizi, onların bilgisini size vereceğim. Arka planda ben hemen birazcık öreyim, böyle bir bakayım ebatına. Arkadaşlar tam bu kadar ebatta öreceğiz diye de sizlere bilgi vereceğim. Bu şekilde devam edelim. Birazcık örüp geliyorum hemen. Evet hanımlar, ben biraz ördüm. Gördüğünüz gibi şöyle sayarsak 23 sıra büyük bir ihtimalle. Şöyle hemen sayayım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve 23 sıra bu şekilde örmüşüm. Tabi sizler boyut olarak eğer daha uzun isterseniz birazcık daha uzatabilirsiniz modelimizi. Çünkü şu kadar daha gireceğim. Bakın bu baş kısımdaki gibi bu kadar daha gireceğim. Bence gayet uygun bir boyda olmuş oluyor. Ama sizler daha büyük lif isterseniz dediğim gibi birkaç sıra daha uzatabilirsiniz. Hemen şöyle kaldığım yerden de göstermek istiyorum size. Şimdi sarı ile işimiz bitti. Bunu da buradan bakın şöyle bulunduğu yerden bir tane zincir çekiyorum. Buraya sıkılaştırmış olduğum ipini kopartıyorum artık. Şöyle düğüm attık. Sarımızla işimiz bitti. Şöyle.
Evet, şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Modelimi döndürdüm. Burayı ise sadece krem rengi ipimle gideceğim. Bakın yine aynı şekilde başladım. Bir tane zincir çekiyorum. Tepe kısmına bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan dibine ve karşıya. Üçünü birlikte topluyorum. Bu şekilde üçlü toplayarak devam edeceğim. Tamamını bu şekilde üçlü toplayacağız. İki sıra gitmişiz. İki sıramızı bu şekilde gidelim. Tekrar gelelim. Evet hanımlar, bakın iki sıramı gittim. İki sıradan sonra modelimi döndürdüm. 1, 2, 3, 4 tane bu şekilde fıstıklarımı yaptım. Şimdi buraya tutma bölümümüzü yapacağız. Hemen kaldığım yerden devam ediyorum. Bakın ilmeğimi genişlettim. Tepe kısmına bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, ilmeğimi genişletiyorum. Tekrar tepe kısmına bir fıstık daha yapıyorum. Ve kapattım. Tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Ve kapattım. Tekrar dördüncü fıstığımı yapıyorum. Kapatmıyorum. Bakın dördüncü fıstığımı yaptım. 1, 2, 3. Dördüncü fıstığımız, bakın burada da 4 tane var. Dördüncü fıstığımız olan fıstık arasına bir fıstık daha yapıyorum. İkisini birlikte topluyorum. Bakın bu şekilde tutacak bölümümüzü de hazırlamış olduk. Devam ediyorum. Şimdi yine üçlü toplayarak devam ediyorum. Tepeye, dibine ve karşıya. Üçünü topladım. Bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi genişlettim. Tepeye, dibine ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte topluyorum. Tepeye, dibine ve karşıya. Şimdi burada kenar oyamı başlatacağım. Sonuna kadar gelince bir tane fıstık daha yapalım buraya üçlü.
ve 3. Devam ediyorum dibine ve karşıya. Bakın son fıstığımı da bu şekilde yaptım. Tutma bölümümüzü de bitirmiş olduk. Lifimizin ebatı tamamlanmış oldu bakın bu şekilde. Şimdi kenar oyasını gideceğim. Kenar oyasını ise bakın köşelerime şöyle bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. 3 tane zincir çektim. Tekrar dibine sabitliyorum. Bu şekilde kaydırma yöntemiyle sabitledim. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi genişlettim. Bir fıstık daha yapıyorum. Burası köşe olduğu için iki tane fıstık yapıyorum. Diğer fıstık aralarına birer tane yapacağız. Bakın bir fıstık daha yaptım. 3 tane zincirle dip kısmına sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki bir ya da iki çekin. Çünkü aralar açık kalmasın. Bir ya da iki tane zincirimi çektim. Bakın buraya sık iğne ile sıkıştırıp bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi genişletiyorum. Bir fıstık da buraya yapıyorum. 4 tane dolgu yeterli gelecek. Bakın kapattım. 3 tane zincirle tekrar dibine sabitliyorum bu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum. Karşı taraf fıstık arasına sabitliyorum bu şekilde. Bir zincir çekip aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Sizler tabii kenar oyasını istediğiniz kenar oyasını uygulayabilirsiniz. Bakın 3 tane tekrar zincir çektim, dip kısmına sabitliyorum. Bir tane zincir çekip bir sonraki fıstık arasına geçiş yapıyorum. Bu şekilde de kenarlarımızı yapacağız. Bakın aradaki mesafe, burada bir tane zincir çekmem belki sizlere ilk yaptığınızda çok sıkıştırıyor olarak gelebilir ama devamını yaptığınız zaman daha düzgün durduğunu göreceksiniz. İkili üçlü zincirler bu aradaki ne kadar geniş olursa o kadar örgünüz açılır. O yüzden bir ya da en fazla iki tane zincir kurtaracaktır burayı. Bu şekilde kenar gideceğiz. Bu kısımları da aynı şekilde devam edeceğiz. Köşe bölümlerimizde ise burada yaptığım gibi aynı yere iki tane fıstık yaparak dönüşümümüzü sağlayabiliriz. Bu şekilde bir kenar oyası yapalım. Lifimizi o şekilde tamamlamış olacağız. Ben sizlere buralara puf yapabilirsiniz demiştim diğer kese lifimizde falan. Yine dediğim gibi buralara yıldız lifimizde yaptığımız gibi yıldız lifimizin ortasında bir puf çiçek yapmıştık.
Ondan yapıp dekor olarak liflerinize uygulayabilirsiniz bu modelimizde. Onu da yıldız lifimizde, yani benim sayfamda videolar bölümünü tıkladığınız zaman direkt karşınıza çıkacaktır zaten yıldız lifimiz. Onun ortasında pufu yapmıştım. Oradan bakıp yapabilirsiniz veya sayfamda yine videolar bölümünü tıkladığınız zaman aşağıya doğru videoları kaydırdığınız zaman orada puf çiçek yapımını göreceksiniz. Linkini de bırakırım gerekirse. Eğer puflarla, puf çiçeklerle süslemek isterseniz de tekrar o videomuza dönüş yapıp puf çiçeklerimizi yapıp bu liflerimizi süslemekte kullanabilirsiniz. Hemen bu kenar oyamızı da yapalım. Lifimizi bitirip gelelim. Evet hanımlar, kenar oyamızı bu şekilde bitirdik. Ben böyle pufları da yaptım görmeniz için, puflarla görmeniz için. 6 tane de bu şekilde puflar ördüm ve koydum. Eğer isterseniz isteğe bağlı bu şekilde puflarla da süsleyebilirsiniz. Puflarımızın yapılışını ise sayfamda videolar bölümünü tıkladığınız zaman zaten bu setimizin yıldız yuvarlak yıldız modelinin ortasına uygulamıştım. Oradan bakabilirsiniz. Veya yine videolar bölümünü tıklayıp yalnızca pufların yapılışlarını çekmiştim ben. Aşağı doğru videolarımızı indirirseniz oradan da görürsünüz. O şekilde puflarımızı da yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem bir set oldu gerçekten. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Aşağı açıklamalar bölümüne Instagram sayfamın linkini bırakacağım. Bu papatyalarımızın yapılış linkini de bırakacağım. Eğer isterseniz oradan açıklamalar bölümünden linki tıklayıp direkt girebilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın ve benimle kalın.